Selamünaleyküm. kırk günlük su orucunun bugün otuz beşinci günü arkadaşlar. Dua edin tamamlayayım. Son beş güne girdik. Bir nebze olsun. Hem psikolojikman sayılar azalıyor. Sıkıntı veriyor psikolojikman. Hem de susuzluk derecesi artıyor. Vücut otuz beş gündür yemek yemedi. İçindeki atıkları attı. Doğru dürüst kalmadı diyemeyeceğim. Gene var. Lavman yapıyorum. Gene çıkıyor. İnanamıyorum. Hiçbir şey yemedi. Ama on dokuz günlüklerde ben bunu iki günde bir, iki günde bir yapıyordum. Ama ne zamanki yirmi bir yirmi ikinci günlerden sonra arkadaşlar dört günde bire çıkardım. Çıkan şeyler acayip şeyler, diyorsunuz ki bunlar benim içimde olamaz diyorsunuz. Ama onlar içinizde. Ve çıkardıktan sonra da rahat ediyorsunuz, şükrediyorsunuz, hamd ediyorsunuz. Diyorsunuz ki bunlar benden çıktı. Elhamdülillah. Yani içinizde ölü hücreler var, hastalıklı hücreler var, atmanız gereken toksinler var, ödemler var. Var da var. Yani bilemiyorsunuz. Bilmeniz de gerekmiyor. Vücut onu biliyor mu? Biliyor. Siz orucunuza bakın, niyetinizi sağlam yapın. Efendim içinde şu mu hastalık var, bu mu, gideyim öğreneyim doktora. Gerek yok. Sen orucunu tut. Kanser de olsan onu vücut ondan dışarı atacak, sağlığa ulaşacaksın. Tümör de olsa sağlığına ulaşacaksın. Efendim gripim, nezleyim, sinüzitim, gözüm ağrıyor, kaşım ağrıyor, ayak parmağım ağrıyor veyahut kanserim, ülserim hiç fark etmez. Hastalığınızın ne olduğu da çok önemli değil. Allah'ın Resulü diyor ya, oruç tutun, sıhhat bulun. Demiyor ki işte kanser olan oruç tutsun, öbürkü bilmem ne yapsın demiyor. Oruç tut, sıhhat bul. Sıhhat ne demek? Hastaysan sıhhate ihtiyacın var. Sıhhate ermek için de oruç tutman gerektiğini söylüyor. Oruç tutun, sıhhat bulun. Ha, hastalığınızın derecesine göre bazısı üç günlük oruçlarda şifa görür. Bazısı beş günlüklerde hastalığından tamamen iyileşir. Bazısı yedi günlükler yapar. Bazısı o yedi günlükleri üçer beşer kere tekrarlar. Bazısı on gün yapar. Bazısı yirmi bir gün yapar. Vücudunuzun, fıtratınızın, dayanma gücünüzün, hastalığınızın durumuna göre bunlar değişir arkadaşlar. Dün yaptığımız Ömer Faruk Özcan profilinden aldığımız, paylaştığımız ama esas ismi Uğur olan arkadaşımızın yazısına dün okuduk. Gördünüz, modern tıbba teslim olup pemfigus hastalığını nasıl evrimleştirdilerse ve oradan doktorların tavsiyelerini, ilaçlarını ve tedavisini reddedip e, Aidin Salih Hanım'ın gösterdiği yoldan giderek çok kısa bir süre içerisinde iki buçuk senelik tedavi, güya tedavi sürecinde hiçbir şey yokken kısır dahi olan, gözleri kartal gözü gibi gördüğü halde katarakt başlangıcı olan kişi çok kısa bir süre içerisinde Aidin Salih Hanım'ın öğrencileri ve Onun kitabını okuyarak yolunu, rotasını sünnete ve Resulullah'ın izine döndüren Uğur Bey çok kısa bir süre içinde bütün hastalıklarından kurtuldu ve kısırlıktan kurtuldu arkadaşlar. Benim şu hastalığım bu hastalığım dedim biraz önce. Arkadaşım hasta mısın? Hastalık çatısını bir düşün. Altında bütün hastalıkları düşün. Hiç fark etmez. Hepsinden kurtulursun Allah'ın izniyle. Sen yeter ki Resulullah'ın izinden git, orucunu tut ve Peygamber Efendimizin tavsiye ettiği gibi hacamat ve sülük arkadaşlar, kan aldırmalarını tavsiye ediyor. Bunu bize melekler tavsiye ediyor arkadaşlar Miraç gecesinde. Onun için bu üç sünnet yolunu oruç, hacamat, sülük vücudunuza uygulayacaksınız ve hastalıklara bay bay diyeceksiniz arkadaşlar. Şimdi Ömer Faruk Özcan abimizin yaşını da tam bilmiyorum inşallah <laughs> ya pot kırmamış olurum. Dün arkadaşlık isteği verdim, kabul etti. İnşallah nasip olur, tanışırız. Onun profilinden aldım. İki küçük yazıyı videoda paylaşacağım. Bakış açınızı değiştirmek amaçlı arkadaşlar. Biz şimdi kitabı okuduk, yaşantımıza soktuk ama Baş istiyoruz ki başkaları da etkilensin, başkalarına da vesile olalım. Çünkü bir kişinin kurtulmasıyla veya bir çiçek açmayla bahar gelmiyor. Baharın gelmesi için her tarafın yeşermesi, gülistan olması lazım. Bizim de amacımız bu. Anlatabiliyor muyum? Yoksa ben kendim sağlığa kurt, ulaştım, kurtardım. İşte kol, komşumu da hani hallettim. İşte çoluk çocuğumu hallettim. E diğer insanlar Allah bize sormayacak mı zannediyorsunuz? Allah size o bilinci, düşünceyi nasip etmişse onun hesabını da soracak. Çünkü Allah Teala diyor ki size her verdiğim nimetin hesabı var. Bu düşünce bir nimetse bu nimetin karşılığında da ona uygun hareket etmemiz gerekiyor. Ve ona uygun hareket ettiğim için Allah inşallah niyetlerimizi bozmaz, riya içine sokmaz ve sokmuşsa da eğer arkadaşlar bu dünyada temizlemeyi nasip etsin. Çünkü esas yer ahirettir. Onun için arkadaşlar ben bu Ömer Faruk abinin kardeşinin yaşını bilmiyorum, profilinden iki yazı daha anlatacağım. Bakış açınız, hastalıklara bakış açınız, Resulullah'ın tedavi yöntemlerine bakış açınız biraz değişsin diye arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Biliyorsunuz pemfigus hastalığına kapılmıştı. Evet, başlayalım. Pemfigus bir hastalık mıdır yoksa vücudun kendi kendini savunması için gerçekleştirdiği bir eyleme verilen isim midir? Modern tıbba göre dermatolojinin en büyük, en önemli hastalığı. Kanser değil ama ölümcül. Virüs bazlı olduğu söyleniyor ama neden olduğu ve nasıl tedavi edileceği bilinmiyor. Hastalık müzdarip olanların sayısı çoğalırken yıllarca bu hastalıktan kurtulamayan insanlar var. Peki ya bu bir hastalık değilse ve yapılan sözde tedaviler aslında vücudun kendini iyileştirmesine mani oluyorsa ve bu kavga nedeniyle bir modern tıp bir vücut galip geliyorsa? Bu amansız savaş laboratuvar ortamında gerçekleşmiyor. Aksine bizim vücudumuzda gerçekleşiyor ve her daim yara almaya devam ediyor.
Modern tıbbın ve çok uluslu ecza firmalarının kölesi olmuş beyaz önlüklüler farkında olmadan bizi de köleleştiriyorlar. İçilen haplar beraberinde hep yenilerini getiriyor. Üstelik yan etkiler ve yan etkiler için alınan yeni ilaçlar ve sonra onların yan etkileri ve yeniden alınan bambaşka ilaçlar. İnsanlık bilerek kısır bir döngü içine sokuluyor. Gözleri bağlanan değirmen eşekleri gibi değirmen taşını çeviriyor. Başkasının buğdayını una çeviriyor. Peki ama biz ne yapabiliriz? Önemli olan ilk olarak bu soruyu sorabilmek. Sonrasında ise bize vurulmak istenen prangaları kırabilmek. Zaten sonrası çorap söküğü gibi gelecek. bir. Sindirim sistemimi öğreneceğim. iki. Doğru beslenmeyi öğreneceğim. üç. Vücudumu tanıyacak, onu dinlemesini öğreneceğim. dört. Vücudumun atıklarından nasıl kurtulduğunu öğreneceğim. beş. Vücudumun nasıl temizleneceğini öğreneceğim. İşte bu beş maddeyi öğrendiğimiz ve uyguladığımız zaman olabildiğince az hastalanacak, hastalandık, hastalıklarımızdan da olabildiğince hızlı kurtulacağız. İlk iki buçuk ay yaralarını önemsemeyen, sonrasında yanlış tanı ve tedavi uygulanan, beşinci ayda doğru tanı konulsa da tedaviyi kabul etmeyen ve nihayetinde yemek yiyemez, ayakta duramaz hale gelince altıncı ayın ortalarında yatarak tedavisi başlayan, toplamda iki yıllık serüvende kullanılan ilaçlar yüzünden ciddi zararlar gören biri olarak diyorum ki pemfigus bir hastalık değil, bilakis vücudun kendini doğal yollardan arındıramadığı için son çare başvurduğu temizlik yöntemidir arkadaşlar. Bunu bilirsek kendimize, vücudumuza yardımcı oluruz. Aksi halde vücudumuz hem kendisi ile hem bizimle hem ilaçlarla uğraşmaktan harap ve bitap düşecektir. Kortizonlar ise vücudumuzun en büyük düşmanlarından biridir. Şimdilik bu kadar diyelim. Yakında birkaç yazı daha yazacak. Bu konudaki tecrübelerimi sizlerle paylaşacağım. Arkadaşlar bir yazısı daha var. on beş Mart iki bin on üçte yazdım, yazmış olduğum bir yazımı ufak tefek bir iki kelime ekleme ile tekraren paylaşmakta fayda görüyorum. Daha sonrasında ise inşallah esas yazımızı paylaşacağız. Yer küre üzerinde iki anlayış var ve bütün insanlık bu iki anlayışa göre şekil alıyor. Hayatlarını bu iki anlayışa göre tanzim ediyorlar. Bu anlayışlar insanların doğumundan ölümüne, yaşamının her alanında, yemesinde, içmesinde, giyiminde, kuşamında, evinde, işinde, tarlasında, sanayisinde, ticaretinde, savaşında, barışında, hak, adalet ve imar anlayışında her yerde hakim oluyor. Peki nedir bu iki anlayış? Birincisi bizim sahip olduğumuz ya da olduğumuzu iddia ettiğimiz hak anlayış, diğeri ise batıl anlayış.
Batılın batıllığında şüphe olmadığı gibi hakkın da hak oluşunda şüphe yok. Lakin uygulamada elbette beşer şaşar kaidesinde kişilerde hatalar olması olabilir. Ee, insanız, beşeriz, hatalarımız olabilir. Bu iki anlayış temsilen su ve ateş olarak adlandırılırlar. Bizler su medeniyetinin evlatları, onlar ise ateş medeniyetinin evlatları. İşte bu iki medeniyetin arasında çok önemli bir fark vardır. Birisi canları hoş ederken diğeri canları alır. Birisi huzur götürür, diğeri, diğeri huzursuzluk getirir. Bizim gittiğimiz yerler gülistan, onların gittiği yerler kabristan olur. Doğu ile batının arasındaki fark budur. Bunlardan dolayıdır ki Rabbimize ne kadar hamd ve şükretsek az gelir. Yine bundan dolayıdır ki tıbbiyenin batının elinden kurtulup doğuda felah bulması lazım gelir. Zira batı kendi hedefine veya hedeflerine ulaşmak için o uğurda yapılan her şeyi kendisine mübah görmektedir. Hacettepe'de yatar iken yaralarımı saran genç doktor adayına bu hususu şöyle izah etmiştim. Sizler ülkemizde hem çok şanslı hem de çok bahtsızsınız. Altı buçuk yıl Türkiye Cumhuriyetler, e, Cumhuriyetlerde bulundum ve demir perde ülkelerinin hastanelerini gördüm ve kısmen de olsa Avrupa hastanelerini de biliyorum. Teknik donanım bakımından neredeyse birçoğundan üstünsünüz. Elinizin altında birçok imkan var. Bu nedenle çok şanslısınız. Ama bir o kadar da ve hatta ondan daha vahim durumdasınız ki Batı kafasıyla bizleri tedavi etmeye çalışıyorsunuz. Bakın hemen yanı başımızda Irak'ta bir savaş yaşandı ve yaşanmaya devam ediyor. A B D ne demişti? Irak'ta Saddam adında bir virüs var ve bu virüsün yok edilmesi gerekiyor. Zira hem halkı hem bölge halkı hem de dünya için bir tehdit oluşturuyor dediler ve eklediler. Bizler Irak'a ve Irak halkına barış, özgürlük ve demokrasi getireceğiz. Bir dizi operasyonlar yaptılar, virüsü buldular ve astılar ve artık Saddam yoktu. Peki bunu nasıl yaptılar? İşte can alıcı soru bu ve gerçek manada can alıcı soru. Karadan, denizden ve havadan binlerce ton bomba ve on milyonlarca, kim bilir belki de milyarlarca kurşun Irak'ın üzerine sicim yağmuru misali yağdı. beş milyon kişi göç etmek zorunda kaldı. iki milyon kişi mülteci oldu. üç milyon çeci, üç milyon çocuk yetim veya öksüz kaldı. bir milyon kişi haksız yere hayatını kaybetti. Yüz binlerce insan dul kaldı. On binlerce insan hapsedildi. Fiziki şiddete, tecavüze ki bunların içinde çok sayıda erkek ve kız çocuğu da var. Tecavüze uğradı, aşağılandı.
Irak'ın, Iraklı'nın kültür değerleri, mirasları, tarihi eserleri, yeraltı ve yerüstü kaynakları yağmalandı ve zimmete geçirildi. Şimdi soruyorum size. Amerika Irak'a barış, özgürlük, demokrasi mi getirdi yoksa kan, gözyaşı ve ızdırap mı getirdi? Genç doktorumuzun cevabı netti. Kan, gözyaşı, ızdırap dedi ve ekledi. Hastalığınızla ve bizimle olan bağlantısını anlayamadım. Bir dedim. Şimdi sıra benim hastalığımda, anlatayım. Bakın, biraz önce de söylediğim gibi onlar ateş medeniyetinin evlatları ve hedeflerine ulaşmak için kendilerine her şeyi mübah görüyorlar ki bu çok sakat ve sapık bir anlayış. İşte siz bu sapık medeniyetinin tedavi metodunu aynen alıp uyguluyorsunuz. Peki ne diyorsunuz? Uğur Bey, sizin vücudunuzda pemfigus diye bir virüs var. Bizler bu virüsü yok edeceğiz. Evet, güzel ama bunu nasıl yapıyorsunuz? Yüksek dozda kortizon veriyorsunuz. Ayrıca yapay hormon hapları kullanıyorsunuz. Bu ilaçların çok ciddi menfi tesirleri bulunmakta. Nitekim kemiklerin ve kasların erimesini durdurmak için kemik ilaçları veriyorsunuz. Midem delinmesin diye mide ilaçları veriyorsunuz. Ağız yaralarımın iç, ağız yaralarım için verdiğiniz ilaçlar kabızlık yapıyor. Kabızlığı engellemek için ise başka ilaçlar veriyorsunuz. Ayrıca olumsuz yan etkilerden korunmak için verdiğiniz ilaçların da yan etkileri var. Nitekim kullandığınız ilaçlar yüzünden ellerimde titremeler var. Gözlerim çok keskin iken görme mesafem kısaldı. Kimi zaman buğulu görüyorum. Ayrıca gizli kalp ve şeker de cabası. Zira onlar gelirse hasta gizli kalp ve gizli şekerden öldü diyeceksiniz. Kaldı ki bir tedavi uygulamıyorsunuz. Bağışıklık sistemimi bastırıp vücut işleyişini tersine çevirmeye çalışıyorsunuz. İşte sizin yaptığınız tedavi bu. Şimdi soruyorum size, siz beni tedavi mi ediyorsunuz yoksa nokta koymuş. Evet, yoksa vardı. Ama hiçbir zaman doktorların o yoksaya verecek cevabı olmadı. O zaman bu sözlerimi söylerken ilaçlar yüzünden bir dişimi kaybedeceğim, diğerlerinin, e, diğerinin de çürüyeceği, gözlerimde katarak başlangıcı ve vücudumda romatizma başlangıcı ve alerjik astım olacağımı ve hatta devamlı hastalanacağımı ve bir türlü iyileşemeyeceğimi bilmiyordum. Daha da kötüsü var. Bir sonraki yazımda yazacağım. Ne diyelim? Rabbim önce tıbbımıza acil şifa nasip etsin. Amin. Sonra da bizlerin başta manevi olmak üzere tüm hastalıklarına Şafi ismiyle tecelli etsin. Amin. Ömer Faruk Özcan. Ee, arkadaşlar güzel bir yazı. Çok da güzel yazıyor. Allah ona başta şifa versin ve şu an bu videoyu dinleyen Tüm herkese şifa versin ve etrafınıza bu yazıları, bu videoları paylaşın arkadaşlar. Daha çok kişiye vesile olsun. Daha çok kişiye e, bakış açısı değişsin. Şifaya ulaşmanın yolu o kadar kolay ki e, yeter ki siz bağışıklık sisteminizle, vücudunuzla dikleşmeyin. Vücudunuz zaten yolu alıyor. Gideceği yolu biliyor. Başlıyor bir iki adım atmaya ama siz o bir iki adımı hastalık olarak görüyorsunuz. Derhal tam tersi yola bir şekilde ilaçlarla, doktorlarla, şunlarla, bunlarla gidip kendi ayağınıza kurşun sıkıyorsunuz. Aman sakın. Allah'ın Resulü'nün yolu açık. Diğer yollardan giderken paranız gidiyor, sağlığınız gidiyor, zamanınız gidiyor. Çavraya dönüyorsunuz arkadaşlar. Kobay oluyorsunuz. Deneme tahtası oluyorsunuz. Onun yanında da birileri zengin oluyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bu nurlu yolunda ise ne O G S lazım size ne K G S lazım. Parasızdır arkadaşlar. Oruç tuttuğunuz zaman kimse sizden para almaz. Oruç tutmak için bir yerden hap, bir yerden ilaç almanız gerekmez. Peygamber metotlarının hepsi zengine de uyar, fakire de uyar. İçin size biz bu yolu tavsiye ediyoruz. Biz tavsiye ediyoruz. Siz de bizi başkalarına tavsiye edin, paylaşın ve inşallah Allah'ın Şafi hürmet ismi hürmetine en kısa yoldan şifaya ulaşan insanlardan olmak dileğiyle Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm.